Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün Dur lan. Hadi. Evet, bugün Among Us İm... Dur lan, <laughs> yanlış şeye bastım. Impostor olana kadar Among Us oynayacağız. Şuna Oscar diye bir şey var. Ona girelim. Ben tabii hep kırmızı oluyorum. Ama şey, çok kişilerle oynayacağız. Az kişilerle oynayacağız. Hemen impostor hemen çıkarsak bir video bitiyor. Ama hemen çıkarsa değil. O kadar da çabuk değil. Şimdi beni görüyordur, onu hemen almayacağım. Elektrik odasında birini öldürürüm. Bak hep yanımda şu an mal gibi. Dur. Görev yapıyormuş gibi yapıyor. Arkadaşlar şuraya girmek bence hiç iyi bir fikir değil. Giriyorsun. Kesin beni, beni şey yapacaklar ya. Aa, şey gitti. Ben kazandım. Gitti. Aslında hemen çıkınca ama olmaz ya öyle bence. Hemen olmaz abi. Çok gerizekalıca olur. Hemen olmaz. Birine gireyim işte. Selamun aleyküm. Dört kişi yazıyor burada. Ama üç kişiyiz. Beş kişiyiz şimdi. Aa, bu çok saçma bir şey ya. Bir, üç, iki, bir. Bak. Ne oldu lan? Dört, üç, sıfır. Hadi bakalım. Bismillah. Bu sefer imposter değilim. Herkes bana bakıyor.
Şu katil gibi duruyor. Şimdi görevlere bir bakalım. Şu katil gibi ya. Evet, katil o, katil. Şu katil abi. Ben şeye basacağım. Ay basamıyorum. Ama o imposter. Sen misin lan imposter? Ben şimdi... Ya hiç umurumda değil abi. Arkadaşlar ben yapmayacağım. Ee, hep yaparken imposter geliyor ve beni öldürüyor. O yüzden yapmayacağım. Sarıymış. Ben yeşil zannettim. Herkesi öldürdü galiba. Ya reklama girdik. Lanet. Ee, ben mavi oldum, ben mavi oldum. Ay ma şey doluymuş, o zaman mavi olayım. Imposter. Ben değilim. Arkadaşlar son bir kere daha imposter olacağım ve video bitiyor. Ben imposter olmayı bu arada çok seviyorum ya. Ben niye bu kadar imposter olmayı seviyorum ki? Ya niye basıyorsun ya, biliyor musun? Gerizek. Oha. Yasemin'e. Türk var mı diyeceğim, bakalım var mı? Dur. Yolladım. Güzel mi? Oha, hepsi Türk. Hepsi Türk. Dur lan, imposter mu? Imposter mı lan o? Kesin o imposter ha. Dur. Gerizek.
Hadi. Yarın işaretler herhalde. Lan beni niye işaretledin? Geri zekalı. Manyamış ya. Nerede o siyah kuş? Siyah puş nerede? Bakalım görev var. Dur lan o nerede? Hah, oradaymış. Ben bu arada hep şöyle gidiyorum. Benzin doldu. Ya çok gereksiz bir şey. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Among Us'ın görevleri çok kolay. Ama ben şu admin yazan görevi yapamıyorum. Şurada. Dur göstereceğim. Ne? Şimdi durduralım. Şuradan bir bakalım. Imposter bulabilir miyim? Bulamadım. <laughs> Oo. Yine mi dolduracağım? Hadi be! Arkadaşlar buymuş. Hmm. Devam ediyoruz. Hmm. Dur, Türk var mı diye yazacağım. Geldin diyor. Sanırım bana söyle bana söyledi. Evet. Ben değilim. Şu push. Görev. Ya ne çabuk. Ha, öldün. Asıllı öldü.
Ben niye hiç konuşmadım bu arada arkadaşlar? Bir saniye, pardon, özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim, hiç konuşmadım. Şu Elif Kars diye oyunu yeni oynuyorum demiş, güzel mi diyeyim. Hemen yollayalım arkadaşımıza. Oyun güzel mi dedim. Şimdi şu... Yok sen olamazsın, sensin. Evet, her ikimiz de onu işaretledik. Kesin o imposter. Şu gördü. Dur. Bak kesin imposter. Niye? Hayır. Ya Ayça impostersın. Korkuyor muyum Ayça'dan? Dur. Git git. Suratına sıçan. Lan. Dur lan. Telefon düştü. Oyun çöktü lan. Evet, oyun çökmemiş, hemen yazalım. Kim? Şimdi imposter kim dedim? Ebrar çarpı X yani. O öldürülmüştü. Katil kim dedim ben de. Kesin Ayça. Aa, Ayça seni işaretleyelim. Yine onu işaretledik. Hadi be. Ayça değilmiş arkadaşlar. Dur şunu yollayalım. Hep şeyle oynuyorum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Tam şuraya koyayım ki daha rahat oynayabileyim. Son bu. Bu arada arkadaşlar ben Türklerle oynamayı çok seviyorum ya. Şu ya yazmalı bir Türk oyununu çok seviyorum. Son bir kez daha imposter olacağım arkadaşlar ve sonra videomuz bay bay. Git lan. Bu arada arkadaşlar kimsenin yanına gitmememiz gerek. Tersi. Bak bana bakıyor. Kesin bu. Geliyor. İmdat. Bastım.
Testere. Testere. Kesin. Tam yazamadım bence imposter'ı. Tam anlayamadım. Aa, çıkmış lan oyundan. Niye çıktın? Sen olamazsın. E ben. Poyraz Pro kim ya? E ben. Anladınız siz herhalde. Ya ebeni ebeni diyorsun ya işte. E ben yazdım oraya. Ben işaretlememişim. Yok işaret. Ben kimi işaret? Şu yabancı işaretli. O gitsin. O yabancı. Hadi hadi yes. Yes diyor. Ne yes? Ah. Kimseye güvenme. Bu oyunda kimseye güvenmemen lazım. Şunu yapalım. Arkadaşlar, Among Us oyununda size bir tavsiye, kimseye güvenmeyin diyecektim ki biri geldi. Seni sevmiyorum. Şu admin görevi var ya, beni çok zorluyor. Bakın. Yazıyorum. Olmuyor. Niye olmuyor? Bak, olmuyor. Niye olmuyorsun? Olmuyor. Olmuyor ya. Evet, tamam. Hadi. Hadi. Heh. Git lan. Nerelerde görevlerimiz var ya. Gidelim bir şuraya. Bak, çok kolay oyun arkadaşlar. Bu da bitti. Admin görevi var da da var. Neresiydi orası? Burası. Benzin mi dolduracağım yine?
Bitti. Eee şey yok. Oo, biri ölmüş. Bu değil. Sensin o. Sensin lan. Sensin. Arkadaşlar, şeye basan kişi. Sen olamazsın ya. Sen az önce de imposterdın. Şimdi olamazsın. Ama sonbahar olabilir. Kim? Şurayı silelim. Çıkmadı. He. Kim lan? Hadi. Oyun kastı galiba. Evet, oyuna devam ediyoruz. Dur hemen şey koy. Görüntümü koymalıyım. Görüntü çok önemli. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Ben katil çıkmadım ya. Katil dediğim imposter yani. Anladınız siz ya. Şurada elektrik elektrik yerinde bir görevimiz var. Yalnız orada çok şey çıkıyor ha. Çok burada ölü çıkıyor hep. Ben hep burada ölü gördüm. Şunu dur lan. Şunu koyalım. Şunu yapalım. Kimseye arkadaşlar bu oyunda yine bir tavsiye. Kimseye güvenmeyin. Oynayın. Ama sa- sadece kimseye güvenmeyin, bu kadar. Hala var. Hala bunları yapıyoruz. Hadi. Heh. Niye basıyorsun? Ya. Türk var mı? Ay sen değilsen. Ha, run run. Ç, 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 ç. Meduda. Ç, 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 ç. Hasarı. Imposter. Bitti, yendik. Hadi. Şu, şu imposter olayım da bitsin video ya.
Selamun aleyküm. Ya. Aa. Of, çok hız, ışık hızında gidiyoruz. Malak, yalak, salak. Ben de <laughs> impostor olayım da bitsin şu video. Hala impostor diyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada çok yavaşız bu bölümde. Evet, şunu alacağım ya. Evet, şunu alalım. Hata gidelim. Sonra e, bir polis şapkası takalım. Şu mu? Ah, bu. Devam edelim. üç, iki, bir. Impostor olayım da bitsin şu video. Bismillah, bismillah, bismillah. Allah'ım inşallah impostor olurum. Amin. Ah. Ee, bitmiyor. Evet, videoya devam ediyoruz. Çok az vaktimiz kaldı arkadaşlar. Şarjımız çok az. Şunu bakalım, hızlı ya, hızlı hızlı. Hadi bitsin şu video artık ya. Olmuyor. Arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma like olmayı ve abone olmayı unutmayın. Yarın kardeşimin doğum günü. Görüşürüz. Bay bay.